Aslında e, yani Çin
Evet.
Değil mi?
halkını şöyle görmek lazım ya da daha doğrusu Çin sistemini şöyle görmek lazım. E, Çin'de bir e, üst sınıf var ve onun yanında büyük bir e, köylü kitle var. Yani tarımla uğraşan. O sebeple herkesin okuma yazma bildiğini söylemek biraz zor.
E peki ama bu kadar büyük sayılardan söz ediyoruz.
Hocam üst sınıf dediği yirmi milyar.
<laughs> yirmi milyon.
Alt sınıf köylü takımı altmış trilyon. Peki
Ya bugün bile yedi yüz milyon biliyorsunuz çiftçi var Çin'de hala. Yani bir nokta üç milyar bir nokta üç milyar
yedi yüz milyon çiftçi.
ya kitaptan nereye geldi iş ya?
nüfus var. yedi yüz milyon.
Peki başka neler neler yayınlamış bunlar?
Birçok yayın var. Yani mesela Konfüçyüs klasikleri var, edebiyat eserleri var, dini eserler tabii ki var, Budizmle alakalı vesaire. Zaten on yedinci yüzyılda yapılan hesaplamalara göre dünyadaki bütün kitapların sayısı Çin'dekinin üçte biri. Yani bütün dünyayı topluyorsunuz ancak Çin üçte biri yapıyor. Bu on yedinci yüzyıl rakamları bu. Yani bu matbaa konusunda, yayın konusunda Çin oldukça eski bir geleneğe sahip. Yazı konusunda özellikle.
Peki Giray Bey, o yedinci sekizinci asırdaki kitaplar duruyor mu?
Duruyor, duruyor tabii.
Hala var.
Ya yedinci sekizinci yüzyılı bırakın, yani milattan önce altıncı yüzyıldaki kitaplar var. Mesela Sun Tzu mesela tabii altı, yani daha sonra bunlar e, nesilden nesile devam etmiş ve korunuyor.
Onlar el yazmasıdır, onlar vardır.
Yani bizim bildiğimiz mesela e, milattan önce altıncı yedinci yüzyıla kadar, hatta milattan önce mesela Şang Hanedanı döneminden e, bu fal yazıtları dediğimiz yazılar var mesela. Bunlar hala e, biliniyor ve korunuyor. Yani o, o sebeple oldukça Çin yıllıkları da Çin tarihi de oldukça güvenilir sayılabilir.
Onları
Çünkü çok e, eski bir tarihe sahip ve şimdi arkeolojik kazılarla da bunlar teyit ediliyor. Mesela bu savaş sanatı Sun Tzu Binfa e, yakın zamanda, yani bir yirmi yıl önce yapılan bir kazıda Han Hanedanı dönemindeki bir nüshasına ulaşıldı ve e, şu anki savaş sanatının doğru olduğu ortaya çıktı. Yani metnin aynı olduğu ortaya çıktı.
Yani o kitap palavra değilmiş.
Daha önce bilmiyorduk. Tabii Sung Hanedanı dönemindeki
Şu efendim e, tercüme e, e, Giray Bey'le rahmetli Pulat Otkan tarafından yapılmış. Çok yeni daha İş Bankası'ndan. Şimdi özelliği bu kitaptan önce çok çıktı. Özelliği Çince'den Türkçe'ye yapılan ilk tercüme. Çince'den Türkçe'ye ilk tercüme. Evet efendim. Hı hı.
o sebeple son derece köklü bir yazı geleneğine sahipler. Ama tabii yazı sistemleri oldukça farklı. Dünyadaki hiçbir yazıya benzemeyen bir sistem ve dünyadaki tek yaşayan resim yazı. Yani aslında Rus Ruslar, yani Rus sinologlar bu yazıyı hieroglif olarak ifade ediyor, tanımlıyorlar.
tanımlıyor.
Yani aslında buna hieroglif demek çok daha doğru. Çünkü bunlar bildiğimiz resim yazılar. Yani Mısır hierogliflerinde hiçbir farkı yok. Yani şöyle düşünebiliriz. Yaşayan Mısır hieroglifleri. Yani dünyadaki tek örneği bu. Bunun dışında başka bir örnek yok ama hala devam ediyor.
Peki,
Kaç karakter var?
elli binden fazla olduğu söyleniyor.
peki benim anlayamadığım, hep düşünmüşümdür. Yani bu kadar e, eski bir uygarlık E, keşifler, icatlar, şunu hepsini yapmışlar. Niye daha basit bir yazı yapmamışlar da böyle bir dert şey yapmışlar?
elli bin.
Herkes öğrenmesin diye mi?
Ya ses aslında herkes öyle, yani Çince konuşma Çincesini zaten e, herkes biliyor. Özellikle Çince de aslında son derece enteresan bir dil. E, kuzey bölgesiyle, Çin'in kuzeyiyle güneyi arasında çok büyük bir fark var. Bazı sinologlar bunun için e, İspanya ile e, İsveç arasındaki fark kadar olduğunu, o kadar büyük bir fark olduğunu ifade ediyorlar.
Mutfağı da öyle. Yemekleri de öyle.
Evet. E, kuzeyi düzlük olduğu için e, oradaki dil diller birbirlerine çok daha yakın. Yani bugün konuşulan standart Mandarin ya da bizim Çince'de Putonghua dediğimiz dil, standart dil birbirine çok daha yakın kuzey lehçeleri için. Güneyde tabii çok daha farklı. Mesela Kantonca, mesela Guangdonghua, Hong Kong'da ve Kanton bölgesinde konuşulan e, yerel diyalekt. Ama bunların hepsi Çince tabii ki. Yani Çince'nin içerisinde, Çin e, dilinin içerisinde sayabileceğimiz e, lehçeler. Fakat tabii lehçe deyince şöyle düşünmek lazım. Bunlar aslında lehçenin ötesinde dil gibi bile sayılabilir. Hmm. Çünkü mesela kendi lehçesinde konuşan bir Kantonluyu, yani bir Guangdongluyu Pekinli'nin anlaması imkansız.
Çok Ha.
Ha, ha.
Yani mümkün değil anlaması. Eğer kendi lehçesinde konuşursa, ama ortak dili konuşursa tabii ki anlaşılabiliyor.
Mandarin mi ortak?
Tabii Mandarin ortak. Mandarin ortak.
Yazıyı anlayabiliyorlar mı?
Yazıyı anlayabiliyorlar. Yazıyı anlayabiliyorlar.
Yani bir metni, hayır. Mesela Kantonlu'nun yazdığı bir yazıyı e, Pekin'in kuzeydeki birisi anlıyor mu?
Anlar, anlar. Anlayabiliyor.
Telaffuz mu farklı?
Telaffuz da aslında şöyle, yani Kantonca'nın kendine ait, kendine has bir yazı biçimi de var.
Ha ha ha.
Ama Çince karakterlerle yazdığı için Pekinli'nin anlama ihtimali var.
Aa, resim olarak görüyor çünkü onu.
Tabii tabii. Yani bu zaten bunlar bir tarafıyla trafik işareti olarak görebiliriz. Yani hepsinin bir anlamı var ve hepsini ezberlemek zorundasınız. Hepsini bilmek zorundasınız.
Peki böyle bir alfabeyi niye yapmış bunlar?
Çünkü çare yok. Yani dil dilin yapısı bunu gerektiriyor. Çince'de çok az ses var. O sebeple e, dil böyle bir e, böyle bir noktaya gelmiş. Özellikle bin dokuz yüz kırk dokuzdan sonra bu Çin Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonra çok ciddi tartışmalar var. Yani biz Latin harflerine geçelim, İşte lat, tamamen Latin harfleri olsun şeklinde tartışmalar olmuş ama geçmeleri olanaksız.
Hmm.
Yani Vietnamca gibi bir şey olur o zaman. Çünkü Vietnamcayı belki görmüşsünüzdür. Böyle üzerinde böyle böyle enteresan aksanlar olan son derece zor bir dil.
Biliyor musun?
Yani eskiden onlar da Çince karakterler kullanıyordu. Yani bu diller için, Çin-Tibet dil ailesindeki diller için özellikle Çin...
Peki,
Yaz, yazıyı tamamen atan iki devlet vardı. Türkiye, Vietnam.
Evet.
Tamamen atan.
Hmm.
peki bir şey sormak.
Ama Çinler de, pardon çok, çok affedersiniz hocam, Çinler de sadeleştirmeye gittiler. Yani Çin Halk Cumhuriyeti tabii Çince karakterleri sadeleştirdi.
Alfabede.
Yani biz ona e, sim, hani simplified ya da basitleştirilmiş diyoruz. Mesela Tayvan e, ve Hong Kong e, geleneksel e, Çince karakterleri kullanmaya devam ediyor. Klasik Çince'yi.
Hala.
Tabii onlar devam ediyorlar ama kıta Çin, yani Çin Halk Cumhuriyeti bugün e, basitleştirilmiş Çince karakterleri kullanıyor.
Peki e, simplified dedikleri Çin'de mi kullanılan?
Evet, Çin'de, kıta Çin'de kullanıyor.
Kıta Çin'de kullanılan.
Evet.
Bir çocuk
Japonlar kadar yaptılar mı?
Aslında Japonlarınki çok değişime uğramadığını biliyorum ben.
Bir basitleştirme falan bir şey yaptılar ama belki aynı şeydir.
Yani, evet, yani muhtemelen e, paraleldir ama Çinlilerin yaptığı e, oldukça e, büyük bir hareket aslında.
Çünkü Katagana'yı üniversiteyi bitirecekti, bilmem kaç sene sonra okuyabiliyor hepsini.
Onu da çok eleştiren insanlar olmuş. Evet.
Bir çocuk kaç e, yılda okuma öğrenebiliyor?
altmış.
Ee, yani ne okuyacağına bağlı.
Bir dakika.
Yani bilimsel çalışma yapması için
Mesela bir sanat tarihi eserini diyelim.
evet.
Efendim Çin porseleninin mavisinin üzerindeki ejderha deseninin kuyruğundaki kanca.
Allah'ım.
Bunu da anlatan yazıyı kaç senede o şey yapar?
Ee,
kırk.
sanırım üniversiteyi bitirmesi gerekir. Belki yakın zamanda bir istatistik gördüm ben, çok enteresan. Şimdi tabii aslında Çince biraz da elle alakalı, yani el ve beyin koordinasyonuyla ilgili bir şey. Yani sürekli yazmanız gerekiyor. Hı. Ve elin de bir hafızası var Çince için. Yani yazmazsanız o unutmuş oluyorsunuz. Mesela şimdi bilgisayarlar, telefonlar hmm. çıktığı için akıllı telefonlar, Çin'deki üniversite öğrencileri de artık büyük çoğunluğu bunları kullanıyor. Şu anki Çin'deki üniversite mezunlarının yüzde ellisi elle yazamaz durumda olduğunu gösteren bir istatistik gördüm.
Ya bir dakika, zaten böyle elli bin tane harf varsa bilgisayarı ne yapıyor bunlar?
Yani bilgisayarda pinyin kullanılıyor. Yani e, pinyin denen bir sistem var. E, Çince'nin latinizasyonu, yani Latin harfleriyle Çince yazılıyor. Fakat tabii mesela diyelim ki bir hece kullanacaksınız. E, diyelim ki e, mesela işte e, Osmanlı diyelim. E, onu yazmanız için o sesleri yazıyorsunuz. Sonra onları seçiyorsunuz. Tabii önünüze yüz tane, iki yüz tane seçenek çıkıyor. Onlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Ama o kadar, yani duyduğunuz kadar zor bir iş değil.
Öz. Ama mesela filmlerde görüyoruz, cep telefonuyla mesaj geçiyor adam.
Çünkü çok sık kullanılanlar var. Tabii tabii. Çok hızlı, çok hızlı yazılabiliyor Çince'yle.
Çince.
Çok hızlı yazılabiliyor.
Ya, peki telefonun klavyede var mı o harfler?
Tabii tabii benim yani benim telefonumda da var. Yani onu indirebiliyorsunuz ve hemen e,
Çok güzel ya. Kaç karakter var?
yani bütün Çince karakterlerin büyük çoğunluğu var.
Telefonda.
Tabii tabii.
on bin civarı mesela.
Fazladır muhtemelen.
Nasıl buluyorsunuz bunları?
Şimdi <laughs> şöyle şöyle anlatayım, nasıl anlatayım? Yani mesela şurada diyelim ki şu karakter Chao. Yani C H A O yazıyorsunuz. Sonra orada mesela elli tane seçenek çıkıyor. Onlardan birini seçiyorsunuz.
Bir gösterir misiniz onu ekrana şimdi?
Evet.
Bu baştaki size.
Chao mesela.
Çao.
Chao. Bunu mesela yazdığınız zaman C H A O şeklinde yazıyorsunuz.
Evet.
Sonra telefonda ya da bilgisayarda karşınıza seçenekler çıkıyor. Onlardan hangisi Chao'ysa onu seçiyorsunuz. Çünkü birçok Chao var.
Ya bir dakika, bunlar seri yazıyorlar da elli bin seçenekten nasıl buluyor onu?
Yok, elli bin değil. Şimdi bu, bu karakteri yazdığınız zaman önünüze mesela elli tane seçenek çıkıyor. Ama sık kullanılan karakterler var. Yani çok sık kullanılan karakterler. Onlar zaten ilk on sırada çıktığı için hemen yazabiliyorsunuz.
Ya ben hazır bulmuşken size şunu soracağım. Şuna benzer bir şey vardır.
Hakikaten.
Şuna benzer bir harf var hep.
Ha, bın, bın.
Ne bu?
Ee, birçok anlam var. Kök anlamına gelebilir. Ama tabii yani cümle içinde görmek lazım mutlaka.
Ha, tek anlamında yok.
Yaz.
Tek mana.
Tabii tek anlamı yok tabii. Bın.
Tuhaf hakikaten.
Evet.